Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün bin abone olduk ve YouTube'a gerekli iletişimleri kurdum. Bundan sonra işler tabii ki daha ciddiye binecek ve daha güzel yerlere geleceğimi düşünüyorum. Ve tabii bunları sizlerin desteğiyle yapacağımı düşünüyorum. Gerçekten katkınız çok. Teşekkür ederim hepinize. İzleyerek, yorum yaparak, beğenerek veya dislike atarak her halükarda etkileşimde bulunan bütün herkese tek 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 teşekkür ediyorum. Ve e, bugünkü videomda günlük görevler, günlük standartlar, girdiğimiz zaman ne yapıyorum? Bu S G'de bir karakter girdiği zaman nelerle uğraşıyor? Tek tek bunları ele alacağım arkadaşlar ve ben bunları sizlere e, göstereceğim. Şimdi uzun zamandır dediğim gibi girmiyorduk ve e, videolarda anlattığım gibi bin abone olmayı bekliyordum. bin abone olduktan sonra ne yapacaktık? Tekrardan yeni etkileşimler, yeni videolar ve yeni konuları ele alacaktık arkadaşlar. Şimdi girelim her zamanki gibi, eskisi gibi günlük ritüel olarak e, müzayede evimizi kuralım. Bunlar hiç şaşmaz. Her gün e, müzayede evine koyarım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yirmi dört saatte bir e, tekrardan mektuba düşüyor ve o zaman da ne olmuş oluyor? Mecburen girip tekrardan kurmanız lazım. Önceden buralardan güzel elmas kasardım ben ama şimdi işler kesat ya arkadaşlar. Çünkü serverdaki herkes çok iyi kastığı için herhalde artık bunlara e, istekte bulunmuyorlar. Bir de kendi aralarında alışveriş yapıyorlar diye biliyorum loncalar. E, yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü e, alıyorlar. Çıktığı zaman buradan örnek veriyorum yüz elli elmas almak, var, almak varken gidiyor oradan yüz elli elması alıyor. Kaç elması geçtik arkadaşına? Örnek veriyorum yüz yirmi elması geçti. Onu geri alıyor pazar olarak. Küçük bir elmaslarla e, bu işleri hallediyorlar arkadaşlar. Evet, şimdi biz günlük girdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Şimdi günlük standart şu zindanlarımızı yapalım. V I P dokuz olduğumuz için e, çoğu zindan görevlerini ben böyle bu şekilde üç kere dört kere yapabiliyorum arkadaşlar. E, hemen hemen şu anda mesela burada bir çarpı modu var. Binek zindanı ve bu binek zindanından bende yirmi yedi tane var. Bunların hepsini kullanıyorum. Hazır e, böyle binek zindanı denk geldiği zaman şu an otuz iki tane oldu. Şu an tekrar tekrar sürekli hepsini yapacağım. Fazlasıyla alacağım gördüğünüz gibi. Bu kağıtları nereden buldum? Pazartesi günleri e, bazı ödüller var. altı yüz elmas verip oradan bu şekilde bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, ben onları biriktiriyorum. O gün geldiğinde ha, aynı bu şekilde yani çarpı iki çarpı dört modu geldiğinde ikiye katladığında alıp böyle bu şekilde fazla fazla alıyorum arkadaşlar. En azından e, hemen hemen hızlı bir şekilde daha fazla S G kasmama yardımcı oluyor kardeşlerim. Bunun haricinde tabii bu günlük görevlerin haricinde yapılacak daha farklı görevler de var. Neler var? E, bununla beraber mesela şu Goblin, ben bunu bir kere giriyorum. Gerek yok artık buradan fazla kasmama. Bundan da bir tane giriyorum.
Geberme. Kemik dağından da bir kere veriyorum. Ondan sonra şu uçuruma hepsini veriyorum. Pan, yani bu Neptünler önemli. En son Neptünlerde bir tanesini e, kırmızı üç yıldız yapmıştım. Öyle kalmıştı. Tabi bundan sonra tekrardan e, hepsini yapacağız arkadaşlar. Şimdi burası tamam. Şuradan solo bosslara girelim. Solo bosslar önemli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Buradan girdiğiniz zaman aldığınız ödüllerden hepsinden fazlasıyla e, hızlı bir şekilde güzel itemler kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdilik buradan da V I P'imiz dokuz olduğu için e, ne yapacağız? Fazla fazla akın yapacağız. Şöyle bu şekil dört tane yaptık. Çıkıyoruz haritadan. Şöyle devam edelim. Yok. Şuradan bir tane vermişiz. Çanta dolu. Parçala gitsin hemen. Günlük görevleri benim yapmam yaklaşık yirmi dakika sürmüyor ama günlük gün içerisinde takip edilecek aktiviteler var. Bunları fazla ele almıyorum ben. Ama dediğim gibi yeni karakter kasma olduğu zaman günlük aktivitelerde kasılacak olan her şeyi ele alacağım mecburen. Zaman geçtikçe. Bak mesela burada üç bin elmasa veya bin iki yüz elmasa, şey on iki bin elmasa alacağınız bazı ödüller var. Bunlar gerekli mi? Cık, değil. Sakın böyle şeylere para mara vermeyin arkadaşlar. Ben size zaman içerisinde ille biz oyunda para harcayacağız diyorsanız ille ben onları da ele alacağım. Size göstereceğim. Fal çekilişi geldiğinde yapmanız gerekenleri. Fal çekilişinden biriktirim yaptığınız zaman kutsal itemleri nasıl alırsınız? Küçük meblağlarla sizlere göstereceğim. Şuradan bir üç tane de çark çevirelim arkadaşlar. Avantaya. Bunlardan kesinlikle bir ödül alamazsınız. yüzde yüz diyorum. yüzde yüz ödül çıkmaz buradan. Buradan alacağınız hep kofti ödüller. Bazen de binde bir şu yüzde on, yüzde yirmi beş e, yakutlar gelir. Onun haricinde bu kanatların manatların sakın hayalini kurmayın. Hikaye. Haberiniz olsun. Boş yani. Orada belki bir sürü çevirmişimdir. Para yatırarak da çevirmişimdir. Belki beş bin elmas, on bin elmas, yirmi bin elmas da harcamışımdır. Ama emin olun ki vermiyor yani. Kesinlikle ödül mödül vermiyor. Vermiyor. Öyle değişik değişik koftan bir şey yani. Şuradan devam edelim muhabbetimize. En son burada altı bin yüz puanda kalmışız. Ha evet, ben mavi olanını arıyordum mühürlerde. O mavi olan ne oldu acaba? Mühürlü anime. Kademe sekiz kutsalım vardı. Uzay tüyü. Maviden var mı acaba? Yok. Ama bu mavi de bulunmaz Hint kumaşı gibi arkadaş ya.
Şöyle bir bakalım. Evet, en son kutsal sekiz uzay tüyünde kalmışız. Burada başka var mı? Bir tane daha sekiz uzay tüyümüz var. Hemen bunu bir satalım arkadaşlar. Muhakkak ki para edecektir. Eminim yani. Bilmiyorum, şu an serverda ciddi derecede kastıkları için sekiz uzay tüyü para edecek mi? O da bir soru işareti. Ha, buradan bulamadım. Karışık çıktı biraz. Şöyle inelim inelim. Lan şimdi buradaydın. Heh. Satışta. iki yüz yirmi beş. Alınır. Alırlar. Satılır bu, emin olun yani. Onun haricinde başka ne var? Uzay tüyü var mı? Bir de şu para ediyor. Zaman tüyü. Ama bundan eminim ki zibille vardır. Varmış zaten gördüğün gibi. Onun haricinde para eden yok. Bunları daha sonra geliştiririz. Şunu şunu keselim. Şuradan bir loncamıza girelim. Şu görevleri bir alalım. Vay, bunları hiç kaçırmazdım ha. Sektirmezdim. Ne oldu? Ara verdik ama şimdi welcome back diyoruz. Hem düzenli ödüllerimizi yapacağız. Hem de günlük loot yerlerimizi değerlendireceğiz. Ve ilerleyen zamanda da yeni karakter kasmayı da ele alacağız. Yani bu oyun mercisi altında her şeyi yapacağız. Onun haricinde, oyun haricinde diyelim, reel hayat üzerinden siz değerli izleyicilerime nasıl keyifli zaman geçirtirim, onları da düşünüyorum. Kafamda bazı projeler var. Haberiniz olsun. Güzel şeyler yapacağım yani. Bizler ne yapıyoruz reel hayatta? Ne iş yapıyoruz? Nelerle uğraşıyoruz? Nasıl bir ortama sahibiz? Bunları hep sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle güzel güzel alacaklarımızı alalım. Oo, bunu bayağı biriktirmişim. Ver baba bunları. Kardeşim niye yazıyorsun ya? Bak video çekiyoruz, etiketliyorsun ya. Devam edelim, devam edelim. Buradan alacağımız ne vardı? <clears throat> Gerçi bu nişan dükkanı. Neyse dur bakalım. Şunları bir açalım hepsini. Evet. Hızlı kuşanda işimize yarayan bir şey gelmedi. Ne yazık ki. Zaten gelmez. Dediğim gibi o gün size videoda anlatmıştım. Ee, şunu almazsanız arkadaşlar. Şunu. Dur. Elmas. Şöyle aşağı doğru indirelim. Gelişimde miydi acaba? Yok, bu da değil. Kozmetik de değil. Günlük kullanım mıydı ya?
Allah Allah. Kaldırdılar mı acaba? Ne yaptılar ya? Gelişim. Allah Allah. Ha, bununla ilgili şey vardı. Ee, bir adet. Dur bakayım bir. İlahi zırhtaydık en son. Ha, tekliflerdeymiş. Pardon, tamam, burada işte. Bakın bu gördüğünüz e, hem yoğunluğu, bu da mühürlü anime liderlik denemesi. Diyor ki bir ek özel mühürlü anime lider denemesi elde etmek için bu eşyadan kullanın. Ek denemeler ertesi güne aktarılır diyor. Hmm. Bu da neymiş? Özel ejderha alevi denemesi elde etmek için ek denemeler ertesi güne aktarılır. Yani günde bir tane hakkımız var yanılmıyorsam. Mesela şu anda bu altmış elmas. Ee, ben bir sonrakini ne zaman keseceğim? Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle bir gelelim. Mühürlü anime. Kademe ondaydı herhalde. Şöyle bir kaydır kaydır kaydır. Heh. Uzay tüyü dört yüz elmas. Çok para. Kademe on bir üç yüz elmas. Şunu alalım. Şunu üstümüze koyalım. Hızlıca kuşanalım. Şimdi bunu aldık. üç yüz elmasa. Bize bir yüz puan daha lazım. yüz puan daha lazım. on bir, on, on, on bir, on. Şunlar ucuzdur bak. Hayat tüyüyle buzul tüyü. Gelelim. Geç yok. Şimdi onu aldık ya. Bunun kaç dakikası vardı? Şöyle yapacağız. Bunun altı dakikası var. Oradan bir tane altmış elmasa e, denemeyi alacağız. Onu aldıktan sonra oradan taş çıkarttığımızda seviyemizi yükselteceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun burada altı dakikası varken biz de ödüllerimizi bitirdik mi acaba? Alacaklarımızı aldık mı? Burada bir on beş K varmış. Şu uzay tüylerinden alın mutlaka. Uçuşlar için önemli. Bunu yükseltelim.
Buradan rütbe yükseltmeleri önemli. Alın muhakkak. Kaçırmayın yani. Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz otomatik dalmaması için. Çünkü oradan altmış elması aldığımız zaman girdiğimizde açık olması lazım. Hemen göstereceğim. Belki büyük ihtimal istediğimiz şeyi elde edeceğiz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. En son burada on iki bin puanımız kalmış. Bu S S kanat için biriktireceğim. Artık bunu da hızlı bir şekilde. Ve şimdi günlük aldıklarımızı yükseltelim. Şunu da verelim. Evet. Şöyle hızlı hızlı. Şurada kalmışız. Bizde ne yazık ki üç tane ejderha var. Böyle güzel güzel bir sürü bir sürü ejderhaya sahip olamadım ne yazık ki. Ama zamanla inşallah onların hepsi olacak. En son yükseltmiş olduğum var mı? Neyse bunu yükseltelim o zaman. yüz otuzdaymış. iki yüzde bitiyor biliyorsunuz. Anca üç kanat yapabildik. Yoldaşlar. Kung Fu Panda. beş yıldız. Bu da güzel iş yapıyor. Başka başka yok. Burada da bir, iki, şu an üç, dört olacak. Evet, bineklerde üçüncü S S bineğimiz vardı. Onu iki yüz yapacağız. Evet, bayağı bir S G aldık arkadaşlar. otuz seviye yükselttik. Güzel. Burada neyi varmış? Bas gitsin. İşte uzun zamandır girmeyince böyle aralarda gelen güçlendirmeleri vermemişiz arkadaşlar. Şöyle şunları yükseltelim. Burada bir şeyimiz yok. Acımasız tanrılardan tanrı holleri. Kaç levelimiz ki var acaba? Burada kaç tane var elimizde puan? Şöyle açalım. sekiz. Heh. Güçlendirme, güçlendirme. İyi, bayağı S G kastık arkadaşlar. Birikince uzun zamandır.
Evet. otuz en son burada kalmış. otuz, otuz bir, otuz bir, yirmi sekiz, yirmi sekiz. Bakalım şimdi animeler ne durumda. Son iki dakikası var arkadaşlar. Biz şöyle yapalım. Tekliflere gelelim. altmış elması alalım bir tane. Bundan da almam lazım beş yüz elması. Çünkü ilahi zırhım e, bir tane var. Kasada şu an. Bunu da yükseltmem lazım. En son kademe beşte kalmışız. İşte hep bunlar elmas lazım derken oyundan attı. Çok enteresan. İlginç. Böyle bir şey yapmazdı aslında ama. Telefon da gerçi eskiyor artık. Yeni bir telefonla geçmek lazım. iPhone sekizle oynuyorum. Yaklaşık dört sene olacak. İnşallah yakın zamanda bir e, iPhone on bir alacağım.
I'm here to deliver justice.
Belki o zaman olur diye düşünüyorum. Yani daha rahat oynarım. Daha akışkan olur. Şimdi aldığımız taş üstümüzde. Element imtihan kaç dakikası varmış? Medusa'nın son bir dakika yirmi sekiz saniye. Şunları da verelim. Bakalım bizim başka işimize yarayacak bir şey var mı? Allah Allah. Kademe sekiz yedi takılara bak. Bunlar bu kadar para ediyor mu ya? Var bizde kardeş. Biz de koyak madem öyle. Şöyle bir tane kademe sekiz koyayım. Helalinden. Düzgün. Sonra bir tane de kademe dokuz koyayım. Kademe on birler lazım. Onları basacağız çünkü. Sen geç bakalım şuraya, zaten para etmiyorsun. Sen de geç şuraya. Sen de kimse almıyor zaten. Görek bakalım o kadar para ediyor mu? dört yüz elmas. Allah Allah, ben iki yüz elliye koyayım ya. Rekabet olsun. Bu da kademe dokuz, bu da üç yüz elli olsun. Hadi bakayım. Gider zar. Son on sekiz saniye arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bunu basıyoruz şimdi. Mühürlü anime denemesi. Şu anda denemeyi yaptık. Aktif halde. Şimdi Medusa'ya giriyoruz kardeşlerim.
Ve buradan girdiğimiz zaman umarım inşallah mühürlü animemizi alırız diye ümit ediyorum. Bu arada S G'mizde kaç oldu? bir milyar dört yüz yetmiş beş milyon oldu. Bu artık kısa sürede hızlı bir şekilde gelişim sağlayacaktır. Bu arada şöyle söyleyeyim size. Şunu yapacağız. Bunları nasıl yapacağım işte dedim ya, daha yeni kademe on bir takı hazırladım. Bir tane daha kademe on bir kutsal basacağım. beş tane ejder lazım. Ona da bir ayarlama yapacağım. Ondan sonra ilahi kanat, ikinci S S kanat aldığımda ilahi kanadımı da yapacağım. Hepsini yapacağım inşallah zamanla. Şu an sıralamada ne durumdayız? otuz üçüncüyüz iyi. Sıralamadaki yerimizi koruyoruz. Hükümsüz diye bir kardeşim vardı. O da burada. Kim varmış bakalım loncada? üç dört arkadaş var. Kaf da burada. Depoya bir bakalım. İşimizi yarayan pek bir şey olmadı gerçi ama. Evet. Şu anda üç yüz elli gücü var. Denememizi yaptık. altmış elmas verdik. Gördüğünüz gibi bakalım bize mühürlü anime verecek mi? Verirse inşallah bunu verir. Vermese de diğerlerini de verse her türlü iki yüz elli elmasa okuturum ben onları. altmış elmas verip yüz seksen yüz yetmiş elmas kar ediyorsun. iki yüz elli elmas olsa vergi de kesseler yüzde yedi yüzde sekiz yirmi elmas kadar. Yani iki yüz elmas karım olur. En azından ne olmuş oluyor? Aldığım e, tüylerden e, birini kâra getirmiş oluyorum en azından hiç yoktansa diye düşünelim. Öyle düşünüyorum yani. Ama hemen hemen günlük bütün görevlerimizi yaptık. Onunla birlikte lanet topraklar var işte girmeniz gereken. İşte ben girmedim daha onları. Burada e, şöyle göstereyim. Neredeyiz? Geri gel iblis. İşte iblis hakkımız var. Büyülü hakkımız var. Bunlara girmiyorum artık fazla. İlahi savaşlar var işte. Bu demek ki gördüğünüz üzerimdekileri e, tamamlamak için ilahi ekipmanları. Onları şimdilik yapmıyoruz. İşte bu gördüğünüz elbiselerden giymek için bunun gibi olacak yani üstüm kırmızı. Onun için bir tane daha kademe on bir takı lazım ki yapabileyim. Kutsal yani kademe on bir lazım. Yani şu an burada beş, burada iki, yedi parça var. sekiz tane olması lazım diyor. Halbuki bir tane daha var ama sekizinci ama o kademe dokuz olduğu için kabul etmiyor. Kademe on ve üzeri olması istiyor ne yazık ki. Şunları da bir sentezleyelim. Belki rütbe alırız. Alamadık, daha eksikmiş. Evet, şimdi bakalım vermiş mi? altmış elmas harcamamıza rağmen vermemiş. Şimdi buradan bir hakkımız daha var.
Vargas'ı deneyelim. Belki Vargas'tan verir. Sonuçta hak haktır diyoruz. Deneyemiyoruz. üç dakika sonra Bilgeus var. üç dakika sonra Bilgeus'u deneriz. Geçeriz Bilgeus'a. Şöyle başında bekleyelim. Üçüncü hakkımız. Onu da bitirdikten sonra haklarımız baki olacak mı? Dur bakalım alabilecek miyiz? otuz dokuz milyon olmuş. Şuna bir tane verelim. Buna verelim. Buna verelim. Zaten bu üçü var. Diğerlerini yükseltemiyoruz. Onlar kendi skill'leri. Hop bitti. Bir ara becerilerimle ilgili size de bir anlatım sağlayacağım. Nasıl bir becerilere sahibim. Tekrardan hepsini ele alacağım. Oymalar moymalar. Ben oymalarda çok iyi değilim ama hangilerinin olması gerektiğini biliyorum üzerimde. Onları da siz değerli kardeşlerime anlatırım. Şuradan sandık mandık var mı acaba? Kutsal kalkan. Bir bakalım. Evet. Son bir tane. Okyanusa da girmek lazım bu arada. Evet. Videosu da iki dakika sonra kestikten sonra videomuzu sonlandırabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. Alım satım da yapıyorlar ha şeyden. Ee, topla konuşmadan. Şeyden. Sunucular arası konuşmadan. Toptan kadim pembe özleri alınır diyor. Son gölge. Millet tabi deli gibi kasıyor artık. Şöyle gidelim aşağı doğru. Lan bir tane maviyi bulamadık şunlardan ya. Bulabilseydik. Son bir buçuk dakika. Var mı burada daha vereceğimiz bir şeyler? Kanatta ilerletelim şunu. Bura bitti. Acaba bunları birer kez daha açıp bekletsem mi? Kaç bunlar da? Oo, daha çok ya, boşver. Taşlara yazık. Son bir dakika. Son bir dakika. Şuradan bir yükseltelim arkadaşlar. Şunu. Şuna bir daha. Şuna da verelim.
Şöyle bunu da verelim. Evet. Tamam, iki dakika işim var. Son otuz saniye. Bu arada bugün cuma, bildiğiniz gibi cumaya gideceğiz. O yüzden denk getirmeye çalışıyorum. Son on beş saniye. İnşallah buradan deneme yaptığımızda bir mühürlü anime alırız. Geçen denediğimde almıştım bir tane. Tabii yüzde yüz verecek diye bir şey yok ne yazık ki ama verebiliyor. Şansımıza. Acaba biz o şanslılardan mıyız? Evet. Az kaldı namaza, on dakikamız varmış. Çok, yani şurada sıkıntı olan şu aslında, bakın. Buraya mabet yapmışsınız. Günlük yoğunluğu üç kere vermişsiniz. Bak saçma yani. Dön geri bir. Şimdi buna girmek istesem bir hakkım var. Ama ötekine girmem lazım. Yani sana diyor ki ya buna gir ya ona gir. Ben anlamadım bu işin alaka. Bunu yapıyorsan buna üç tane yoğunluk ver. Onu yapıyorsan ona üç tane yoğunluk ver. Niye yani burada bizi kısıtlıyorsunuz ki? Yani oyunun dediğim gibi size videolarda anlatıyorum bu parasal konuları. İşte burada problem bu. Böyle bir sıkıntıya sokuyor insanı. Yani orada ne yapıyor? Size buradan üç tane girme hakkı veriyor. Ötekine de girmek istiyorsanız diyor ki yüz elmas var. yüz elması ver. Ben diyor sana de diyor ona diyor üç defa gelirim yüz, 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 üç yüz elmas. Ama böyle dayanmaz ki. Ya hangi birini kasacağım veya hangi birine yetişeceğim? Ya bu da ne olmuş oluyor? Oyuncu için hırs yapmasına sebep oluyor. Bir şeylerde ne oluyor? Para harcıyor üzerine. Sürekli bir şeyler katmaya çalışıyor. Ya bu sefer de ne olmuş oluyor? İster istemez oyuna para yatırmadan yetişemiyoruz, kasamıyoruz. Bu gibi yorumlara geliyorlar ama benim yaptığımı yaparsanız keyfinize bakarsınız arkadaşlar. Oyun grafiksel olarak güzel. Yani çoğu mobil R P G oyunlarında baktığınız zaman size bu tadı keyfi vermez. Ben bak Goddess Global Chaos mu öyle bir oyun vardı. Onun da videosunu yapmıştım bir ara. Girip oynadım. Yani böyle yapmacık bir görüntü var ama buradaki akışkanlık, bu grafiksel akışkanlık, parlaklık, şekiller, görüntüler, elbiseler e, çoğu R P G oyununda yok. Ha mesela üst segment bazı oyunlar var. dört gigabayt, üç gigabayt böyle güçlü kuvvetli oyunlar. Solo karakter kasıyorsunuz, yani ilerlemeli olarak oynuyorsunuz. İşte üç boyutlu görüntü gibisinden. Onlara tabii diyecek bir şeyim yok. Ama onlar biraz daha böyle kalite telefon istiyor. Biraz daha kuvvetli cihazlar istiyor. Ama böyle bir oyunu orta standartlı bir telefondan bile rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sorun yaratmıyor. İnşallah bundan istediğimizi alırız. Alamasak da yapacak bir şey yok diyoruz.
Evet, altmış elması verdik ama karşılığından bir cacık alamadık. Buraya kadarmış gençler. İşte günlük görevlerimizi bitirdik. Yapacağımızı yaptık. Bazı hamleler yaptık. Bunun karşılığında istediğimiz ödülü alamadık. Biriktirdiğimiz binek kartları vardı. Oradan verip fazla bir S G aldık. otuz seviye yükselttik bineğimizi. Derken yaklaşık bir beş milyona yakın bir S G yükseltmişimdir. Hemen hemen. Umarım daha güzel bir şekilde kasmaya devam edeceğiz. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sayenizde bin abone oldum ve daha iyi yerlere geleceğimi de düşünüyorum inşallah. Bunları beraber aşacağız ve beraber yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı cumalar.